Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Tütün Gurmesi kanalına hoş geldiniz. Ben Buğra. Yanımda bugün yine Selami var. Bugün birçok tütün denedik. Biz de biraz yorulduk. Bu da son tütün son tütün tecrübemiz olacak.
Son tütün tecrübemiz.
Yani bugünlük son olacak. Selami kendine özel bir karışım hazırladı. Bizim de çok sevdiğimiz çilekli falım diye tabir ettiğimiz çilekli nakhla ve aqua mentha Aqua Zero ile yaptığımız çilek nane karışımı. Benim de eminim hepinizin de merak ettiği, ben de çok merak ediyordum. Al Fakher Ocean yani okyanus aroması var. Önce ben mi başlayayım Selami, sen mi anlatmak istersin? İstersen sen, ben başla bence, sen başla çünkü sen daha önce içmeye başladın.
Başla sen başla. Sen.
Yine başlayalım.
Sen anlat, zaten bayağı da beğendin. Yüzünde gülüyor maşallah, mutlusun. <laughs> Bahset bakalım karışımından. Benimki de açılmış.
Arkadaşlar yani çilekli falım tadında bilirsiniz. Yani çilekli falım da az çok çiğnemişsinizdir. Alttan hafif bir nanesi var Aqua Mentha'nın verdiği nane. Biz daha önceden yanlış yapıp bunu lülenin alt tarafına çilek, üst tarafına nane koyup içiyorduk. Yani öyle karıştırıyorduk. Siz sakın öyle bir şey yapmayın. Öyle bir hataya düşmeyin. Ufak bir yani kapta falan iki tütün koyup karıştırıp öyle lüleye yerleştirin. Biz ilk yaptığımızda dediğim gibi alta çilek üstüne nane koyuyorduk. Tabii nane üstü olduğu için daha ağır basıp çileğin tadını bastırıyordu. Ama şu an tam orantılı olmuş. Yani güzel bir karışım. Daha önce iki videosunda da demiştim. Kendiniz de evde böyle küçük karışımlar yapabilirsiniz. Nakla'nın tek aromalı tütünlerinden nane koyabilirsiniz, buz koyabilirsiniz. Yani güzel bir karışım olmuş. Tavsiye ederim. Yapabilirsiniz.
Çileği nasıl peki? Al Fakher çilek içtin mi?
Çilek sade içtim. El Fakir'in çileği de güzel. Sanırım başka sade çilek satan şey yok. Adalya'nın yok diye biliyorum. Yanlış hatırlamıyorsam yok diye hatırlıyorum.
Kesin vardır Adalya'nın ya.
Ya vardır da belki biz yani ya ben de içmedim.
Ben hiç içmedim Adalya çilek de. Ama kesin vardır yani.
Ya vardır da tabii Türkiye'de tütün piyasasının şey olduğu için
50 gramlık bulursunuz arkadaşlar. Ya şeyden bulamazsınız da <laughs> tütüncüden bulamazsınız da kaçakçı göçekçi bir şey bulup oradan alabilirsiniz yani.
kaçak göçek bir şekilde bulabilirseniz alabilirsiniz. Bunu biz de bir bulabilirsek alıp deneyelim. Bir de o adayla deneyelim. Yani güzel yani. Nakla'nın çileği de güzel. Daha önce de dediğim gibi sek de içmiştim. Yanlış hatırlamıyorsam bir de çilek vişne bir karışım yapmıştım. O da hoşuma gitmişti.
Ben açık bir yorum yapabilir miyim? Ben Al Fakher çilek içmiştim.
Yap kardeşim.
Çok da heveslenip almıştım. Arkadaşlar Al Fakher çilek böyle değil. Tek başına içilmiyor. Tadı o kadar baskın bir tat değil bence. Ben beğenmedim <laughs> Al Fakher çileği. Nakhla çilek ona göre çok daha iyi bir tat. En azından tek başına da gidebiliyor. Biz Al Fakher çileği naneli de denedik. Olmuyor yani hiçbir türlü. Onu anca bir şeyin yancısı falan yapabilirsiniz yani. Al Fakher üzümün yanına falan katabilirsiniz ancak. Bence. Bence öyleydi yani Al Fakher çilek.
Al Fakher çilek dediğim gibi yani sek içilebilecek bir şey değil. Yani dediğim gibi onunla karışım da olur. Ama nakhla çilek sek içilebilen yani sade içilebilen bir tütün.
Aromasını veriyor yani nakhla ama al fakher. Öyle bir kötü huyu var.
Yani senin bittiyse ben başlayayım mı?
Başla kardeşim.
Arkadaşlar ben de al fakher Okyanus içiyorum. Okyanus aroması birçoğunuzun merak ettiği bir aroma olmalı bence. Çünkü ben çok merak etmiştim. Okyanus nasıl bir tat, nasıl bir şey yani okyanus tadı. Arkadaşlar çok basit bir şey aslında. Okyanus yaban mersiniyle hafif nane, belki altında biraz daha nota var. Farklı bir tat, değişik fresh bir tat. Gerçekten içerken içtiğinizde sanki denizin altındaymışsınız gibi bir his veren bir tat. Al fakher tütünü hafif bir tat oluyor genelde. Çok baskın aroma vermiyor size. Orta kalitede bir tütün. Orta ağırlıkta bir tütün. Nakhla kadar ağır değil. Adalya'dan da belki biraz daha ağırdır. Tütün yanması zor bir tütün. Çok büyük yapraklı bir tütün. Çok büyük lülelerde içmenizi tavsiye ederim. Ben Keforax'larda içiyorum. Neredeyse 30-35 gram koyuyorum. Paketini de göstereyim size. Orijinal paketleri bu şekildedir. Şurada böyle bir 1 kiloluk kutusu var bende. Şurada Fresh Flower yazıyor. Ya buna okyanus diyorlar, Ocean diyorlar. Asıl El Fakir'in üstünde Fresh yazıyormuş. Fresh aroması diyor yani. Bu şekilde satılıyor. Bunun içinden bir poşet çıkıyor da ben direkt kutuyu kullanmak amacıyla içine dökmüştüm. İçinden bir poşet çıkıyor. O poşeti açıp kutuya dökmenizde fayda var. Ha illa kutulu mu? Kutusuzları da satılıyor. Fakat güvenilir satıcıdan almanız lazım. Güvenmediğiniz satıcıdan al fakher almayın arkadaşlar. Başınız ağrır. Sahte içersiniz.
Ya büyük ihtimal sahte çıkar.
Evet, çok büyük ihtimalle sahte çıkar yani.
%90.
Çünkü gerçekten Türkiye'de orijinalinden çok sahtesi satılıyor bunların. Onun dışında birazcık Aqua Mentha'dan da bahsedeyim. İçine attığımız Aqua Mentha premium bir tütündür. Adalya markasına aittir. Adalya markasının çıkardığı maksimum premium seviyede de çıkardığı premium tütündür. Maksimum premium seviyede bir tütün değil ama premium seviyesinde bir tütün. Pahalı bir tütün. Ucuz bir tütün diyemem. Kalibresindeki premium tütünlere kıyasla en az 30-40 lira daha pahalı bir tütün. İçinde çerçöp çomak bulmanız zor. Sarı bir renkte bir tütün. Balla yapılan bir tütün. Duman kalitesi yüksek, aroma kalitesi yüksek bir tütün. Onun dışında bunun yine ayarında Adalya Black var. Hemen hemen aynı fiyat mı? Yok. Adalya Black'in 200 gram ile aynı fiyat.
200 gram bile aynı fiyat.
Aquamenta'nın 250 gramı. Adalya Black'in 200 gram ile aynı fiyat. İçimi yumuşak. Okyanusun. İçimi yumuşak. Şu an güçlü bir yanma düzeyinde. Maksimum kalitede, yani max performansını veriyor şu anda bana. Bu zaman geçtikçe birazcık azalacaktır. 10-15 dakika sonra daha az duman vermeye başlayacaktır. Güzel bir aroma. Rahat içilebilir bir aroma. Özellikle yeni başlıyorsanız bu aromayı deneyebilirsiniz. 50 gramlığını ben bulamamıştım. 1 kiloluğunu da çok merak ettiğim için aldım. Bir yıl geçti, hala içiyorum. Siz de içebilirsiniz. Denemekte fayda var yani. Onun dışında Selami mesela Seninkinde eklemek isteyeceğim bir şey var mı? Yani daha mesela bana göre çok gerçekten selami ekstrem bir karışım bu. Yani ekstrem dediğim fantastik değil de hani çok lezzetli bir karışım olmuş.
Ya lezzetli karışım, güzel o karışım yani.
İnsanın damağında iyi tat bırakıyor yani.
Aynen. Ya bildiğin çilekli falımda tadı bırakıyor yani insanın damağında.
Evet.
Dediğim gibi kendiniz de evde küçük böyle karışımlar yapabilirsiniz. Yapmanızı da tavsiye ederim. Biraz yaratıcı olmanızı tavsiye edebilirim yani. Güzel. Benim diyeceklerim bu kadar.
Yani tek tütün içiyorlarsa mesela, tek tütün içiyorsanız, yaban mersin içiyorsanız sade mesela ya da yaban üzüm içiyorsanız mesela yaban üzüm yapabilirsiniz.
Ya, aynen tek tütün içiyorsanız yapabilirsiniz. Çilekle karıştırabilirsiniz. Naklanın vişnesi var, onunla karıştırabilirsiniz. Ya naklanın dediğim gibi tek sade tütünle çeşidi bol. Ya 2-3 paket kendi damak zevkinize göre alıp onları karıştırabilirsiniz. Ama şunu unutmayın, sakın lülede karıştırmayın. Dediğim gibi küçük kapta ilk önce iki tütünü karıştırın. Ondan sonra lüleye koyun.
Lülede karıştırmanın zararı neydi peki Selami?
Bizim en büyük hatamız bu çilekle Aquamenta'nın karıştırırken alta çilek koyuyorduk.
Hı hı.
Üste lülenin direkt üstüne aqua mentha koyuyorduk. Tabii başta nane ağır baskın veriyordu en üstte olduğu için doğal olarak.
İçilemiyordu arkadaşlar.
İçilemiyordu.
Yani naneden içilemiyordu.
Ondan sonra nane bitiyordu, çileğe geçmeye başladı. Bu sefer de kömür sönmeye başlıyordu. Yani tam çilek, aynen çilek aromasını hiç almadan sadece aqua mentha içiyordunuz.
Yani çilek aromasını hiç almadan bitiyordu nargile yani. Evet.
Dediğim gibi küçük bir kapta karıştırın. İki tütünü ondan sonra lüleye dizin. Bizim en büyük hatamız oymuş. Şu anda bunu öğrendim.
Evet. <laughs> Evet.
İşte
İşte biz de zamanla öğreniyoruz hani.
deneyimledikçe öğreniyoruz arkadaşlar biz de. Siz de zaten aynen.
Tabii. Zaten kanalın amacı bu. Biz deneyip hata yaptığımız hataları yani arkadaşlar yapmasın diye açıklıyoruz burada.
Aynen. Aynen.
Çünkü inanın biz de o kadar çok hata yaptık ki yani. Peki Selo, asıl şey önemi var. Ben arkadaşlara bahsetmiyorum. Hep unutuyorum bahsetmeyi. Alüminyum folyonun zararı neydi? Mesela biz niye alüminyum folyoyu bıraktık? Ya da alüminyum folyodan HMD'ye geçince nasıl bir fark oldu?
Açıkçası söyleyeyim, ben alüminyum folyoda içerken bende baş ağrısı yapıyordu. Şu anda içsem şu anda da yapar diye tahmin ediyorum. Ya farkı şöyle olabilir. Kömürün karbondioksit şeyi olabilir yani.
Peki bir şey diyeceğim. Mesela ben ilk ya HMD'ye geçtiğimde kendi kendime dedim ki ya biz nargile içmiyormuşuz ya dedim. Hani tadı bu kadar mı etkiler dedim yani.
Alüminyum folyo şöyle olabilir. Sen kahveci takımında cappuccino'da belki alüminyum folyo kullanabilirsin.
Evet, onda çok bir şey almıyor.
O öyle olabilir. Bazıları ya ben birkaç kere birkaç yerde görmüştüm. Alüminyum folyo atıp üstüne tekrar HDM koyan da var.
Evet ama o çok hızlı istiyor. Onu denedim ben. Yani 3 kömür bile yetmeyebiliyor arkadaşlar. Bir de alüminyum folyo tek kat yapılmıyor değil mi? Yani evdeki alüminyum folyoyla ben yapamıyorum mesela tek kat.
O tek kat yani yok, tek kat olmaz.
Çünkü çok ince oluyor.
O nargile kafeler de iki kat yapıyor. Benim tavsiyem sizde
Ya da şey satılıyor zaten. Kalın alüminyum folyo satılıyor. Tütüncülerde. Direkt nargile için.
aynen tütünler de küçük kare kare kesilmiş alüminyum folyolar satılıyor.
Evet. Onlar biraz daha kalın oluyor arkadaşlar.
Yani o dediğim gibi ya, o kalınlığı alıp tek kat atacaksınız ya da evde alüminyum folyo var gerek yok diyorsanız iki kat yapın.
Ama benim tavsiyem EDM ile için alüminyum folyo, HMD ile için alüminyum folyoyla tavsiye etmiyorum yani.
HMD. Ya HMD aynen. Benim de her türlü tavsiyem HMD. Hem arkadaşlar çok fazla alüminyum harcarsınız. Değil mi yani? Sürekli yapıyoruz mesela. Günde 2 tane yapan adam 10 günde 20 tane alüminyum folyo harcamış olur.
Aynen.
20 parça.
Aynen, hem öyle olur, bir de hem de alüminyum folyoda közün dağılma ihtimali daha çok.
Tabii.
Hem de hani köz bu dağılıyor.
HMD bitmiyor arkadaşlar. Yani yıllardır kullanıyoruz biz yani.
EMD'de böyle bir sıkıntı yok. Biz 3-4 yıldır kullanıyoruz sanırım bu EMD'leri.
Zaten size de göstermiştim. Altı falan kararmış artık. Ama o pas değil. O tütünün yapışıp yanmasından dolayı olan bir şey. Doğru mudur Selamcığım?
Doğrudur yani, benim tavsiyem folyodan uzak durun.
Pekala. Bu videoda anlatacaklarımız bu kadardı. Biraz al fakher Ocean'dan bahsettik. Birazcık nakhla çilek, aqua mentha Zero'dan bahsettik. Senin eklemek istediğin başka bir şey var mı?
Yok, benim de aklımıza geldikçe zaten diğer videolarda da arkadaşları bilgilendiririz, yardımcı olmaya çalışırız.
Bugün zaten yorulduk. Bir sürü video çektik. Bugün sırf sizin için hazır Selami'de bulmuşken farklı bir tecrübe aktarımı olsun diye 3 tane video çektik galiba, değil mi?
Aynen, bugün 3 tane video çektik, bu üçüncü.
Biz de yorulduk. Bir de nargilelerimizi arkadaşlar siz gittikten sonra biz de kapatıyoruz. Yani videoyu kapattıktan sonra biz de nargilelerimizi kapatıyoruz. Bir artık bu nargileyi bir adam akıllı içelim, değil mi? Şöyle oturup oturup bir en azından bir yarım saat içmek istiyoruz yani.
Aynen, bunu bir adam akıllı içelim. Aynen öyle arkadaşlar.
Çünkü inanın size anlatırken biz de çok çekemiyoruz. Yani sadece bir iki ağzımızdaki tadı tazelemek için içebiliyoruz. Şimdi oturup birazcık Selami arkadaşımla beraber biraz sohbet eşliğinde içeceğiz. Buradan da bizimkilere de selam söylerim mi?
Söyleyelim.
Ben Özgürlere söyleyeyim, sen Mustafa'lara söyle.
Ben Mustafa'lara, Mustafa, Mert Palabıyık, Ali, Efe, çocuklara selam söylüyorum.
Bir de Buğra'mız var. Küçük Buğra.
Tabii bir de küçük Buğra'mız var.
Aynen.
Onun başka bir lakabı var da neyse onu burada söylemek istemiyorum.
Ben de buradan kardeşim Özgür'e, Ediz'e, Mert'e desteklerinden dolayı çok teşekkür ederim. Ayrıca Mert'in küçük kardeşi Furkan'a da teşekkür ediyorum. İzleyenlerin de hepsine teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.
Herkese teşekkürler.
Bu arada kanalda beğeniyorsanız eğer abone olabilirsiniz. Sizin bileceğiniz iş. Eğer videoları faydalı buluyorsanız ve yeni videolardan haberdar olmak istiyorsanız. Herkese teşekkürler. Kapatıyorum.
Tabii.